Merhabalar, ben Elif Suda Sönmezgil. Bugünkü sorumuz Cumhuriyet'in 100. yılını kutluyoruz. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Hisleriniz nelerdir? Cumhuriyet'in 100. yılını kutluyoruz. Ne düşünüyorsunuz?
Çok onurlu ve gururluyuz gerçekten. Cumhuriyet bizim çocuklarımıza armağan edebileceğimiz en büyük miras. Ona sahip çıkmalıyız. Her zaman da böyle coşkuyla kutlamalıyız.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Atatürk'ün bize bugün armağan ettiği için ona çok teşekkür ediyorum.
Uğurlu ve mutlu olsun, nice yüzyıllar olsun Cumhuriyet için. Çünkü biz Cumhuriyet kadınıyız.
Elhamdülillah diyelim, böyle bir vatanımız var. Allah kurtaranlardan razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı diyorum. Gelecek nesillere de hayırlı olmasını dilerim.
Ben gurur duyuyorum Cumhuriyet'le. İnşallah nice nice Cumhuriyetleri kutlarız inşallah.
Atatürk sayesinde Allah razı olsun. Cumhuriyet istediğimiz gibi yaşıyoruz.
Çok iyi, Allah seneye de güle güle herkesi yerdirsin bu hayırlı günlerde, hayırlı saatlerde.
Cumhuriyet'in 100. yılını kutluyoruz. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Vallahi gururluyum, mutluyum, huzurluyum. İnşallah daha nice böyle yıllar, güzel yıllar görürüz. Ne diyeyim, Cumhuriyetimiz kutlu olsun.
Peki, teşekkür ederiz.
Vallahi öyle bir soru sordun ki. <laughs> Güzel yani. Evet ama içinde bulunduğumuz ortam pek iyi değil. Ekonomik şartlar bizi biraz zorluyor.
Cumhuriyet'in 100. yılını kutluyoruz. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Cumhuriyet'in 100. yılı bizim yüz akımız. Daha nice yüzyıllar diliyorum. Ama görüyorum ki Cumhuriyete karşı sevgi, saygı azalmış günümüzde. Keşke Cumhuriyet'in büyüklüğüne yakışır kutlamalar yapabilseydik.
Çok heyecanlıyız. Atatürk'ümüzü çok seviyoruz tabii ki. Bize gerçekten en değerli, en kıymetli değerleri bıraktı. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Atamızın izinden gidiyoruz. Gitmeye de devam edeceğiz inşallah. Herkesin Cumhuriyeti'nin 100. yılı kutlu olsun.
Atamızın, Atatürk'ümüzün bize mirası 100. yılını biz kutluyoruz. İnşallah diğer 100. yıllarında da evlatlarımız kutlar. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Cumhuriyetimiz emin ellerde. Bunu herkes böyle bilsin. Evlatlarımızın geleceği için hepimiz büyük bir çaba sarf ediyoruz ve Cumhuriyet kadını olmaktan gurur duyuyorum.
Sonuna kadar mirasımızı koruyacağız.
Evet. Cumhuriyet'in 100. yılı hakkında neler düşünüyorsunuz?
Biz çok şanslı bir nesiliz, biliyor musunuz? Bu 100. yılı bizden sonrakiler 100 olarak göremeyecekler. 1, 2, 3, 4 inşallah devam edecek. Mutluyuz. Atatürk'e şükran borcumuz hiçbir şekilde ödeyemeyiz. Ve en son onun bir veciz sözüyle kapatayım. Ne mutlu Türk'üm diyene. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz.